Evet, Yaşama Sanatı'nda hemen diğer konuğumu sizlere takdim ediyorum sevgili izleyiciler. Yakın Doğu Üniversitesi Rumi Araştırmaları Enstitüsü Başkanı yanımızda. Profesör Doktor Kadir Golkarian mı? Soy isim Golkarian.
Golkarian. Türkçesi gül dikenler demektir.
Anlamı ne? Ne demek?
Gül dikenler.
Gül dikenler. Ay ne kadar güzel, çok anlamlı bir soyad. Ee, aslında e, Farsça bir kelime mi?
Ee, tabii ki golkar dediğimiz e, gül dikmek anlamında geliyor. Yan eki orada çoğul eki olarak geliyor. Gül dikenler anlamında Farsça bir kelimedir.
Hı hı, hı hı. Peki hocam, e, Mevlana'yı konuşacağız.
Tabii ki.
Şebi Arus geçti. Ee, neler söyleyeceksiniz? Kıbrıs'ta ne derece aslında Mevlana biliniyor, ne derece seviliyor? Yani e, şöyle bir baktığınızda, araştırmalarınızda, gözlemlediğinizde, sohbetlerinizde hangi kanıya vardınız?
Ee, aslında Mevlana konusu e, birçok ülkede takip e, edilse de tam olarak Mevlana'yı e, tanımak açısından e, yetersiz derecede bir e, boşluk hissediliyor.
Hı hı.
Kıbrıs'ta da ben bunu hissediyorum. E, iki bin on dört yılından itibaren ben Rumi Araştırmalar Enstitüsü'nün başkanlığına geldiğimden beri e, bugün e, yedinci Uluslararası e, Kongreyi gerçekleştirdik. Ve bu e, yedi dönemlik hem yurt içinde hem yurt dışında mesela iki bin on sekiz yılında biz e, Erdebil Üniversitesi ile beraber biz bunu yürüttük. E, iki yıl o pandemi biraz süreci azalttı ama araştırmalara baktığımda veya öğrencilerime Mevlana derken e, sadece Mevlana'yı Konya'yla ilgili tanıyorlar.
Hı hı.
Mevlana'yı sema töreniyle, tasavvuf müziğiyle tanıyorlar. Halbuki Mevlana dediğimiz Mevlana bir e, düşünürdür, bir felsefe e, mucididir. E, Mevlana'nın düşüncesi e, bugün bile yirmi birinci yüzyılımızın birçok çilelerine, sorunlarına e, cevap getirecek nitelikte olan bir düşünce sahibidir.
Çok doğru.
Dolayısıyla Mevlana'yı tanıtmaktan ziyade Mevlana'yı tanımak gerekiyor. Dolayısıyla bizim de bu e, amaçla e, yaptığımız e, eylemler ve attığımız e, adımlar aslında Mevlana'yı olduğu gibi tanıtmaktır. En azından Kıbrıs Adası'nda ve bu senede e, siz de buna vakıfsınız. Sadece Yakın Doğu Üniversitesi'nde biz bunu yapmadık. Değişik yerlerde bu kongreyi gerçekleştirdik. Girne Üniversitesi'nde, Güzelyurt'ta yaptık ve o konuşmalardan sonra aldığımız intibaya baktığımda e, biz Mevlana'nın felsefesini ortaya e, koyduğumuza göre daha konu cazip geldi. E, dolayısıyla Mevlana adı geldiğinde Mevlana kimdir? Mevlana e, niçin anılıyor? Bir onu dikkate almamız gerekir.
Evet, kesinlikle. Şimdi baktığımızda geçmişte internetin olmadığı dönemlere baktığımızda E, dediğiniz gibi Mevlana'nın sadece işte insanlar e, türbesine o, o, o kısma gidiyor.
Evet.
Fakat e, internetle birlikte onun sözleri baktığımda e, herkes bir şekilde sevdiği insana Mevlana'nın sözlerini acı çektiğinde ya da ne bileyim bir içinde bir umut olduğunda, tükenmişlik olduğunda, bir çare aradığında e, onun sözlerini e, dile getirip e, insanlar birbirleriyle paylaşmaya başladılar ve e, mesela dün e, buradan sevgilerimi gönderiyorum Nimet ablaya. E, oradan bana görüntüler attı. Size de atmıştım hocam.
Evet, evet.
Yani mesela Brezilya'dan e, yetmiş beş tane kişi gelmiş mesela e, oraya. Şunu düşünüyorum ya, o kadar farklı milletler geliyor ki e, felsefenin içerisinde hangi dile çevirirsen çevir o kadar insanın ruhunu okşayan, insanı sevgiye dönüştüren, insanlar arasında ayrım yapmayan muhteşem bir ilim aslında, muhteşem bir felsefe. Bu çok dikkatimi çekmeye başladı. Allah'tan hayatımıza şu internet girdi de biz ufacık da olsa Mevlana'nın sözlerini bilmeye başladık yani açıkçası. Ee, bu da aslında önemli değil mi? Bir şekilde insanlar yavaş yavaş azıcık da olsa bilmeye başladılar.
Tabii ki. Aslında bakın biz e, ben mesela edebiyat derslerinde tasavvuf edebiyatına e, geldiğimde tasavvufla ilgili detaylı anlatımlar yaparım ben. E, bugün bakınız dünyanın birçok yerinde e, İslami fobiya diye bir e, sorunla karşı karşıyayız.
Hı hı.
İslamiyet'ten korkutuyorlar. İslamiyet şöyledir, böyledir. Aslında sebep de nedir? Bir klişesel bir e, yaklaşım söz konusudur ki Mevlana bunun zamanında, yani e, on üçüncü on dördüncü yüzyıllarda bunu bile kırmıştır. Sadece bir edebiyata etkisi değil de insan hayatına da bir renk katmıştır. E, mesela bugün e, siz sorduğunuzda e, Şebi Arus birçoğunun aklından ne geçiyor? E, semazenler çevrelerinde dolaşmaktır. Ama Ama bu e, bu dolaşmakta mana nedir?
Halbuki Allah'a kavuşmak.
Bunun asıl e, icat edeni kimdir? Kim bunu yapmıştır? Bir bunu düşünmek lazım. Neden bu tören yapılıyor? Neden sema yapılıyor? Semadaki o e, şapka ne anlamdadır? Üzerine girdikleri o e, siyah aba ne anlamdadır? Veya ellerini, sağ elini yukarıya, sol elini aşağıya tuttuklarında ne anlamdadır? Ve bununla beraber o dua etmekler veya hiyerarşi normal olarak puste bir ihtiram etmek, saygı duymak, selam söylemek, naatla başlamak, bunların hepsi bir e, mana içeriklidir. E, dolayısıyla biz e, Mevlana'nın e, konusuna gelince detaylı detaylı ve aşamalı aşamalı bunu tanıtmak lazım. Aslında tasavvufu bir kere bir bilmemiz gerekir. Eğer müsaade ederseniz ben bir kısaca onu anlatacağım.
Tabii ki hocam, tabii ki.
Tasavvuf aslında e, Değişik yorumlar vardır. Kimisi ahli sofadır, kimisi bilmem der ki e, sufilerin bir araya yığıştığından o tasavvuf edebiyatı ortaya çıkmıştır. Aslında tasavvuf dediğimiz safadan geliyor, gönül ahlinden geliyor. Mevlana da zaten bunu söylüyor. Diyor ki biz hayata geldiğimizde anlamlı dünyaya gelmişizdir. Boşu boşuna gelmemiştir. E, çünkü e, Allah bizim aşıkımızdır.
Evet.
Halbuki biz bunu düşünüyoruz ki biz Allah'a aşık olmak zorundayız. Halbuki Allah bizim aşıkımızdır. Allah bizim için e, bütün her şeyi yaratmıştır. Bunu ben e, müsaadenizle hatta Kur'an'dan bir ayeti okuyarak size anlatmış olacağım.
Tabii ki.
Mesela e, bakınız Kur'an'da diyor ki Allahul lezi ceale lekumul erzı karara ve semâi binaen ve suverikum fe ahsenu suverikum ve rizkum minet tayyibat. Ne demektir? Allah bütün yeri, kainatı insan için yarattı. Gökleri ona bir büyük bir saray olarak, güven verici bir saray olarak yarattı ve insanı en güzel surette, en güzel yüzüyle yarattı ve ondan sonra da bütün nimetlerini ona bağışladı.
Hı hı.
Ve yine Kur'an'ın başka yerinde ve nefehti min ruhi diyor. Yani Kur'an'da yine bu vardır. Yani Allah kendi ruhundan insana üflemiş. Mevlana tam bunun üzerinde duruyor. Diyor ki insan aslında fe innallâhe halakul Adem'e kemisli. Yani insan Tanrı'nın aynı suretidir. Şimdi diyeceksiniz ki bu şirk olmuyor mu? Küfür olmuyor mu? Biz Allah'a mı benziyoruz? Hayır, böyle değil. Allah'a benzetme meselesi değil. Zaten insanlar başından beri Allah'ı kabul etmek için, Allah'a inanmak için nelere başvuruyorlar? Diyorlar ki yıllarca demişler ki bir Allah bize görünsün. Nitekim Hazreti Musa mesela Tur-i Sina'ya gittikten sonra o Kenan e, Kenan'a geliyorlar Mısır'dan serbest oldukları, özgür oldukları geldikten sonra diyorlar ki bize yeni bir din e, söyle. Biz artık öyle yapalım. Diyor ki aynı dindir zaten ben e, bildiğim e, Musevilik dinini size e, telkin ediyorum ve onu öğretiyorum size. Yok diyorlar, biz Allah'ı görmek istiyoruz. Ve Musa devamlı Tur-i Sina'ya gider. E, Ya Rabbi der ki ben seni göstermek istiyorum ki insanlar iman etsinler falan. Hı hı. Sen beni göremezsin diyor. Neden göremezsin? Mevlana bunu en güzel söylüyor. Diyor ki bir şey ki biz her zaman onu görüyoruz.
Değil mi?
Damarımızdan yakın, gözümüzün kipriğinden yakın, gözümüzün bir kapayıp açmasından yakın, duyduğumuz sesten yakın. Biz neyi diyeceğiz ki bunu görsen ki? Zaten görüyoruz biz bunu. Allah bize o kadar aşıktır ki bütün istediklerimizi bize vermek zorundadır ve veriyor da. Ve hatta ümitsizliği elden e, vermemek için bize Mevlana o beşnu ezne için hikayet mi konet, dinle neyden için hikayet eyliyor, ayrılıklardan şikayet eyliyor. Ben Türkçesini size söyledim.
Hı hı.
Farsçadır. Beşnu ezne için hikayet mi konet, ez cudayı ha şikayet mi konet, ez neyistan tamera bobriden, der nefirem merdu zennaliden ve devamı vardır burada. Ve Mevlana burada bütün temsili yani e, görsel bilim sistemini E, bize Mesnevi'de öğretiyor ve biz Mevlana'nın üzerinden Tanrı'yı tanımış oluyoruz. O ney orada, neyin anlamındadır? Haykırışımız anlamındadır. Siz bir sevdiğinizi, siz bir can yakınınızı, siz bir e, hayatınızda en önemlisi elinizden kaybolursa ne edersiniz?
Değil mi?
Gece gündüz e, fegan feryat çekersiniz. Yüreğiniz sızlar, içiniz yaralanır, değil mi? İşte Mevlana bunu aslında Allah'ı tanıdığında neyi benzetiyor ki? Benim içerimdeki haykırış benim haykırışım değil. Ben eğer ruhani olmazsa, o nefehtü men ruhi diyoruz ya, ki Allah ruhundan bize vermiştir.
Hı hı. O nefesi üfleyemem. Değil mi?
Ee, o, o ruhu eğer Allah bana üflemişse ki ben istiyor onun gibi olayım, yani hı hı. onun semtine gideyim, onun yönüne gideyim, yani tam Allah'ın istediği bir kulu olayım. Olmadığım şeyde ne Allah'ın sesidir bize geliyor, yanıyor bizde. Yani biz niye ona yüz tutmuyoruz? Neden şeytana taraf gidiyoruz? Onun nalesini bize anlatıyor ve onun için o def de vurduklarında semada ilk etapta def vururlar, ferman aletidir. Kalk diyor. Ve onun üzerinden Mevlana aslında diyor ki Tanrı hep bizi çağırıyor ve biz ona gitmek zorundayız ki mana bulalım ve yaşamın manasını öğrenelim.
Çok güzel anlattınız hocam.
Çok sağ olun.
Ee, peki Şeb-i Arus'u kısaca bir e, anlatabilir miyiz sevgili izleyicilerimize? Aslında orada e, e, ölümünün aslında düğün günü olduğunu dile getiriyor Mevlana.
Evet.
Bunu da anlatalım.
Aslında bakın,
Yarınki programımızda da Ebru sanatını anlatacağız. Orada yine siz e, olacaksınız.
İnşallah.
Daha detaylı bir şekilde bugün biraz böyle bir kısa bir açılış yapalım istedim.
Ee, bakınız Mevlana'nın aslında bin iki yüz kırk dört bin iki yüz kırk altı yılları arasında tam o doruğa geldiği noktadır. Biliyorsunuz e, Mevlana Belh şehrinden göç ediyor ve Keykubad'ın vasıtasıyla davet ediliyor, Konya'ya geliyor.
Hı hı.
İlk geldiğinde babasının devamında e, tasavvufu bildiğimiz bugün, yani Mevlana'nın anlattığı tasavvuf da değil. Yeri geldiğinde anlatacağım ki tasavvuf, Mevlana'nın tasavvufuyla başkalarının, Ahmed Yesevi'nin, Yunus Emre'nin, başkalarının, İbn Arabi'nin, e, İmam Gazali'nin tasavvufundan farklıdır e, Mevlana'nın tasavvufu. Ve geldiğinde Konya'da normal bir e, hocadır. Yani bir ruhani olarak e, bir camide namazını kılıyor, çevresi e, doludur.
Hı hı.
Ama e, bin iki yüz kırk bir yılında Şems Tebrizi ile aşina oluyor. Şems Tebrizi sokakta görüyor. Biliyorsunuz ki Şems Tebrizi'ye aşık olandır.
Evet.
Ve Şems Tebrizi bunu değiştiriyor. Şems Tebrizi ile çok yakınlık oluyor ve uluhiyet ve marifet konusuna, epistemoloji dediğimiz bugün manasıyla onu anlatıyor Mevlana'ya. Ve kırk gün çille yattığımız, çille dediğimiz Farsça'da çehil demektir, kırk demektir. Ki bunu mesela birçokları tabii ki abartıyorlar.
Hı hı.
Şems ile Mevlana arasındaki ilişkiyi o çilleye yaptıklarında herkesten çekilmişler köşeye, halvete gitmişler.
Hı hı.
Başka türlü safsata bir yorumlar yapıyorlar. Aslında burada e, o çakralarının ve e, astral ruhlarının açıldığının e, e, zeminini hazırlıyorlar.
Ve gözleri açılıyor, üçüncü gözleri açılıyor. Yani artık gerçekleri görüyorlar. Önce, e, öncekileri anladıkları gibi geleceğin de haberini alabiliyorlar. Ve ondan sonra Mevlana artık sokaklarda çıkıyor. Birden yahu yahu sesleyerek dönüyor, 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 dönüyor ve kendinden geçiyor. İşte bu sema şeyi oradan çıkmıştır.
Aslında oradan kaynaklanıyor.
Yani sonradan olma değil.
O zaman e, elimizi, sağ elimizi değil mi?
Evet, Rab Allah'tan gelen e, Allah'ın kuluna gitmelidir.
Allah'tan aldık.
Yani hı hı. bu dünya boşuna değil. Hepsi onun içindir. Ve Mevlana e, bu Şeb-i Arus'unda ve çok enteresan on altı Aralık e, bin iki yüz yetmiş üç tarihinde gece e, bütün evlatlarını çağırıyor. Çevresinde oturuyorlar. Kına yakıyor. Tırnaklarına, eline falana e, banyosunu yapıyor ve falan. Diyor ki ben yarın falan saatte vefat edeceğim. Nasıl vefat? Sen ne biliyorsun? Azrail sana bir davetiye mi çıkarttı falan? Diyor benim yarın gelinin gerdeğe gittiği gibi gelinin gerdeğine gideceğim. Arus dediğimiz Farsçada gelin demektir. Şebi Arus gelinin gecesi demektir. Ve dediği gibi de o saatte de vefat ediyor. İşte Mevlana'nın o Allah'a kavuşmasıdır.
Allah'a kavuşması, düğün gecesi.
O düğün gecesidir aslında o manada ve Mevlana bu şekilde kendisini bize tanıtmış oluyor. Ve şimdi o tasavvuftan bir ben size açıklayayım. Tasavvufu biz tar- tasavvuf tarihine baktığımızda üç çeşit biz tasavvuf görüyoruz. Ruhbaniyet, zühdaniyet ve vahdaniyet. Üç şekilde bunları görüyoruz.
Hı hı.
Ruhbaniyet dediğimiz o Hristiyanların da biliyorsunuz veya e, Kelimiler, Museviler dediğimiz Yahudilerin kendilerinin bir yaşına kadar mesela evlenmezler, e, bir şey etme, ya erkek olsun ya e, bayan olsun, e, hayatlarını öyle sürdürürler.
Hı hı.
Dünyadan gözlerini örterler ve dünya boşu boşunadır derler. Zühdaniyet dediğimiz bazı tasavvufçular Yunus Emre gibi veya İbn Arabi gibi diyorlar ki dünya fanidir. Bu dünya boşunadır ve biz bu dünya aşkına, hırsına kapılmamak, kapılmamamız lazım. Dolayısıyla e, ayak yalın, hırka sırtlarında azıcık bir şey verse birisi vermiştir, vermese vermemiştir. O şekilde doluş, dola, dolaşırlar halkın içerisinde, toplum içerisinde ve sözlerini, öğütlerini verirler. Ancak Mevlana diyor ki hiç öyle şey değil. Hani biraz evvel de söyledim ya, Allah ben e, kullarına aşıktır.
Hı hı.
Aslında Mevlana bunu demeye çalışıyor ki eğer dünya ilk önce yaratılmışsa ki insan en son yaratılıyor ve insanın karşısında şeytanı mecbur kılıyor ki secde etsin, etmiyor ve insanı eşref-i mahlukat ediyor. İki mesele üzerindedir. Bir insanın aşkıdır, bir aklıdır.
Evet.
Eğer tamamen aklının üzerinden giderse Ehli kal olur, söz adamı olur. Ama aşkın üzerinden giderse gönül insanı olur. Dolayısıyla bu ikisi hızasıyla paralel olarak gitmesi lazım ve kullanmak lazım. Bu dünyada ne varsa, ne nimet varsa insan içindir. Ve insan esfelü safilinden, yani en düşük noktalardan ala illiyüne gitmesi lazımdır. Hı hı. Ve bu aşamada ne diyor? Diyor ki insan dört aşamanı geçmek, bir sefer, bir yolculuk yapması lazımdır. Bu yolculuk nedir? Şeriattır, tarikattır, marifettir, hakikattır.
Hakikattır.
Ki bu eğer biz şeriata kapılırsak ki anne babamız da Müslümanız, tamam mezhebimiz nedir? Bilmem Hanefidir, Şafii'dir, Sünnidir, Şii'dir, Alevidir, şudur budur. Biz hiçbir şey yapamayacağız. Hı hı. Sadece duyduklarımıza namazı şöyle kıl kılacağız. Beş, beş vakit namaz kıl kılacağız. Abdestimizi böyle al yapacağız. Bunun nedenini ve niteliğini öğrenemeyeceğiz. Niceliğini öğrenemeyeceğiz. Hı hı. Ama o zaman da ne diyorlar? Tamam, tarikata gireceksin. Yani mezhebin peşinden gideceksin. Senden daha bilgi e, sahibi olanlardan öğreneceksin. Ama Mevlana diyor ki hayır, buraya kadar müritsin sen. Yani birinin peşinden adım atıyorsun sen. Aslında mürşid olman lazım. Raşid mürşid olacaksın. Dolayısıyla nedir? Sen kendin öğreneceksin. Sen kendin marifet sahibi olacaksın. Uluhiyeti, Allah'ın vahdaniyetini, işte tasavvuf dediğim üçüncü kol, vahdaniyetini tanımı, tanımak zorundasın. Vahdeti vücudu tanımış olacaksın. Bütün yaratıklar Allah'tan gelmiş. İnna lillah ve inna aleyhi raciun. Allah'a gidecektir.
Evet.
Başka yolu yoktur. Dolayısıyla Allah'tan geldiğimiz için, Allah'a döndüğümüz için mutlaka ve mutlaka biz Allah'ın istediği yollarda gelirsek insanı kamil oluruz. Ve cemal-i mutlak bizdedir, kemal-i mutlak bizdedir, hüsnü mutlak bizdedir ve Allah'ı cemilun yuhibbül cemal. Allah güzeldir ve güzellikleri sever. Onun için güzel tabiatı sevmek lazım, güzel çocuğu sevmek lazım, güzel yaratığı sevmek lazım, güzel bayanı sevmek lazım, güzel nimetin kadrini bilmek lazım. Her şey Mevlana tasavvufunda hoşgörüdür.
Hoş.
Yedi fermanla, yedi emirle, yarın inşallah fırsat olursa bunları da konuşuruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
<laughs> Veda vakti geldi sevgili izleyiciler. Her zaman söylediğim gibi gözlerinizden ışıltı, dudaklarınızdan tebessüm, gönlünüzden sevda eksik olmasın efendim. Hoşça kalın.